Merhaba dostlar. Kanalıma hoş geldiniz. Şimdi karıncaları beslemek için tohumlar getirdim. Biraz da bisküvi, bisküvi getirdim. Parçaladım. Evet değerli dostlar. Sizlerle paylaşmak istiyorum. Lütfen kanalımı takip edin. Takipçim olun. Evet değerli dostlar. Bakalım ne yapacaklar? Beslenecekler mi? Stoklayacaklar mı? Getirdiğim tohumları ve bisküvileri evet içeri taşıyorlar. Ben sizi bisküviyle beslerim değerli karıncalar. Evet, helal olsun. Taşıyın bakalım hadi. Evet değerli dostlar. Şimdi diğer bir karınca başka bir şey getirdi. O da tohum parçasına benziyor. İçeride bir sıkışıklığa neden olacak. Evet değerli dostlar. Bakın. Karıncalar bisküvilerin başına üşüştüler. Evet. Evet. Ufak parçaları alıp alıp götürüyorlar değerli dostlar. Evet. Evet değerli dostlar. Karıncalar için yemek zamanı. Stok yapma zamanı. Ambarlarına götürüyorlar evet bisküvileri. Gördüğünüz gibi bisküvileri alan yuvaya koşuyor değerli dostlar, bakın. Evet. Kimisi yuvayı temizliyor. Taş toprak çıkarıyor yuvadan. Evet. Değerli dostlar, kimisi bakın yine toprak çıkardı birisi. Evet değerli dostlar. Kolektif çalışma bu olsa gerek. Evet değerli dostlar.
Karıncalarımız çalışıyorlar. Lütfen kanalımda kalın. Mutlu kalın. Abone olun. Sağlıklı olun. Hoşça kalın.